Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün hileli rekabetçiye devam ediyoruz.
Orospunun çocuğu. Orospu çocuğu.
Ve bugünkü konumuz rank atlama hilesi. Bu arada kullandığım hile xhanger yazılım açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Bak elimde not var bak. Oğlum ben okulda not tutmayı üşeniyorum. Şimdi aslan kardeşim, Elo'nu nasıl yükselteceksin? Ban yedirmeyen bir hile bulman lazım. Ban yedirmeyen hile ben size gösteriyorum oğlum. xhanger. Bu arada videoya 150 like gelirse xhanger çekilişi yapacağım. Ben size iki tane şeyi zaten sağlayacağım. Size kullanmanız gereken hileyi söyledim. İkinci maddemiz güzel takım arkadaşları bulmak. Nereden bulacaksınız? Aşağıda açıklama kısmında benim Discord sunucum var. Ben ve benim gibi hileci kardeşlerim orada takılıyoruz, orada barınıyoruz. Oradan takım arkadaşı bulabilirsin kendine. Sana iki tane şeyi sağladım şu an. Ananız, geriye kalan şeyler seni ve takım arkadaşlarını ilgilendiriyor. Güven faktörü. Güven faktörünüz yüksek olacak. Hem takım arkadaşlarının hem de senin. Güven faktörünüz düşükse karşınıza hile gelecek ve rank atlayamayacaksınız. Kafasına attım ama. Karşına çok hile geliyorsa yeni hesap al geç kardeşim, hiç uğraşmaya değmez. Ya kanka ben bunların anasını güven faktörünü de hallettiysen son bir şey kaldı. Legit oynamak. Legit oynamazsan zaten güven faktörünün bir anlamı kalmaz. Takımca legit oynamanız lazım. Diyelim ki takım arkadaşlarından biri sinirlendi, hilesini belli etti ve Vek Live'a takıldı. Yarra yedin kardeşim, geç. Karşıdakiler hile. O yüzden bir aimbot birazdan açarım. Çok sinirlenirsem. Kanka bu çocuk fazla bokunu çıkardı. Gel bakayım şimdi gel. Sen misin beni hileyle? Kanka bu da mı hile lan? Ne oluyor oğlum? Tamam. Gördüğün gibi yapman gereken şeyler çok basit. Bu dediklerimi yaparsan yaklaşık bir 10 günde 20.000 elo'ya falan çıkarsın diye düşünüyorum. Hızlı olur, güzel olur, hava atarsın insanlara. Bak ben 20K'yım oros. Bir de Aa dur lan, benim çekiliş bitti. Bunu videonun başına falan <laughs> koyarım büyük ihtimal. Bu arada videoya 150 like gelirse xhanger çekilişi yapacağım.
Arkadaşlar hilesiniz, tamam. Ama belli edip alamayacaksanız şu hilenizi belli etmeyin. Tamam. Gençler bu arada sizin keyifler nasıl? Benim kötü ama benim videolar izlenmiyor, izlenmiyor. Bak samimi değilim sanırım bu kanalda ya. Ben diğer kanalda böyle milletin anasına bacısına sövüyorum. 1000 falan izleniyor 10 saatte. O beyler hepinizi mikrofona direkt konuşma, yanında tut öyle konuş dediler. Oğlum bak sesim düzgün olmasın. Bunu diyeni var ya yerden yere vurup 4'e 5. Oğlum bomba bizde. Ne yapacaksın? Gelmeyeceğim mi? TikTok'tan bildirim geldi beyler. Dilenciliğe başlayacağım orada. Videoyu buraya kadar izleyen aslan kardeşim varsan, buradaysan yoruma hileci Chems yaz. Yorumuna kalp atacağım. Hatta ilk yazana yanıt atacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Wake Live çalışacak mı artık? Ben Wake Live yemek istiyorum. Ben Cook kadar mal bir hileci görmedim bu arada, biliyor musunuz? Baksana. Ananı.